Ben çay ocağının önünde dururken bir tane karşıdan vatandaş bana el attı. Bana dedi ki boş musun? Ben de kapattım dedim aracımı. Aradan 5 dakika sonra ben içeriye girdim. Bir bardak çayımı içip evime dönecektim. Yemeğimi yeme. Sabah 8'de açtım arabamı. Gece 2.30'da arabamı kapatıyorum. Ben de o esnada tansiyonum biraz düşünce mecbur yemek yemek istedi canım. Evime geçiyordum. Evime de geçerken o şahsı tekrar gördüm. O şahıs bana oradan küfür etmeye başladı. Ben de o esnada dedim ki kardeşim bana mı küfür ediyorsun? Elinde de makas, sinkaflı sinkaflı konuşmaya başladı. Ben de neden böyle yapıyorsun dedim. Yere yatırdım. Yere yatırırken benim sırtıma makası soktu. Bir önlem istiyoruz böyle. Her gün böyle bir kötü kötü şeyler duyuyoruz. Herkes üzülüyor. Biz üzülüyoruz. Geçen taksici meslektaşımızı, abimizi öldürdüler. Şimdi sıra bugün bize geldi. Yani biz kimseye kötülük yapmıyoruz. Hep iyilik yapıyoruz. Hep hizmet ediyoruz. Hep güzellikle götürelim diyoruz. İnsanca gidelim gelelim diyoruz. Ama millet anlamıyor. Herifin üstünden de makas çıktı. Ustura çıktı. Jilet çıktı. Bu adam nasıl bir adam? Ben vatandaş, ben anlamadım. Ben büyüklerimizden bu çareyi bir el atmalarını istiyoruz. Doktor da bana dedi birazcık daha dedi, şu kadar bir santim daha dedi girse dedi, 2 santim daha seni dedi burada dedi serumla şeyle tüple besleyecektik dedi. Yoğun bakıma atacaktık dedi. Allah'tan dedi bir parmak sıyırmışsınız dedi. Kurtarmışsınız kendinizi. Yaram da budur. Yani resmen bu canlı canlı adam öldürmeye teşebbüstür yani bu. Kasten yaralamadır, öldürmedir.